Mehmet Celal Fendoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Maliye Bakanım, deprem bölgelerini yakından ilgilendiren mücbir sebep komisyondan geçti. Genel kurula geldiğinde oylanıp yasalaşacak ve yetkiyi size verecek. Esnafımız, dar gelirli vatandaşlarımız ve deprem bölgesi bu gece vereceğiniz cevabı uzun süreden beri bekliyor. Sayın Bakanım, mücbir sebep yasalaşırsa, mücbir sebep hali ilan edilen deprem bölgelerinde ne kadar uzayacak? altı ay mı, bir yıl mı? Eğer uzatılırsa esnafımıza ve vergi mükellefine şartlar gelecek mi? Varsa detayları nelerdir? Mücbir sebep hali üç, mücbir sebep hali kaldırılırsa veya devam etse bile vergi, S G K prim alacaklarının tahsiliyle ilgili teminat istemeye devam edecek misiniz? Buna ek olarak taksit sayısı otuz altıya çıkarılacak mı? Teşekkür ediyorum. Bütçemiz hayırlı olsun.
Mücbir sebebe gelince şu anda tabii ki komisyondan geçen bir düzenleme var. Hazine Maliye Bakanlığı'na yetki verilecek bir yıla kadar uzatma noktasında biz çok büyük ihtimalle oturup şirketlerin ölçeklerine göre özellikle esnaf, küçük işletmeler, orta ölçekli işletmeleri kayıracak şekilde, yani onları önceliklendirecek şekilde etkilenmeyenlerden bahsediyorum, uzatacağız. Fakat büyük işletmeler ve etkilenmeyen işletmelere ilişkin de tabii ki uzatmama durumunu.
Açalım Sayın Hazine Bakanı'nın süreyi çalıştıralım.
Yani dolayısıyla biz mücbir sebeple ilgili olarak e, deprem bölgesinde etkilenen bütün işletmelerimiz ve şahıslarla ilişkili olarak zaten mücbir sebep şu anda devam ediyor. Mücbir sebep hiçbir zaman durmadı. Sadece etkilendiğini ispat etmeyenlere yönelik süre doldu. Biz ona ilişkin dediğim gibi bir yasal düzenleme geldiğinde bütün boyutları değerlendireceğiz. Ama kolaylaştırıcı elimizden gelen şu anda bütün spesifiklere girmek istemiyorum. Çünkü yasallaşınca oturup çalışıp değerlendirmelerimizi yapıp gereken desteği vereceğiz.